Merhabalar, ben Sevgi Yiğit. İşime göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Öncelikle birazcık kendimden bahsetmek istiyorum. Ben 3 çocuk annesiyim, 48 yaşındayım. Arkadaşlar, daha önce özel sektörde 5 yıl aşçılık yaptım. Tabii ki bu aşçılık yaparken 10 saat çalışıyorduk ve aşırı zorlayıcıydı, yorucuydu. Evimden işte çocuklarıma, evime ilgi gösteremiyordum, yoruluyorsun. Fakat bir yandan da kendi finansal özgürlüğümü elime almak istiyordum. Kendi kazancımı elde etmek istiyordum. Kendi işimi, daha sonra kendi işimi nasıl kurabilirim? Bunun böyle bir araştırması içerisindeydim. Kendi işimi kurmak istiyordum fakat sermaye, yani kendi işimi kurabilmem için büyük bir sermaye gerekiyordu. Bu sermayeyi buldun. Peki bu işi tutturabilecek misin? Risk var. Ya batarsam, ya bu işi tutturamazsam, ya yapamazsam, böyle bir risk vardı. Büyük sermaye gerekiyordu. Derken bir arkadaşla tanıştım. İşte bizim kafeteryamıza gelen bir arkadaşımla tanıştım. Bana işte bu iş modelinden bahsetti. Çok mantıklı geldi bana. Zaten online girişimci, yani girişimci olmak, her zaman kendi işimi kurmak istiyordum ama tabii ki sermayeden dolayı kuramıyordum. Arkadaşım bahsetti. Öyle çok büyük bir sermaye de gerektirmediğini. Zaten hali hazırda işte kullandığım ürünlerim vardı. İşte şampuan, diş macunu, ondan sonra takviye edici gıdalar, ev temizlik ürünleri gibi gibi. Evimizde zaten kullandığım birçok ürün var. Bunların markasını değiştirerek marka elçisi olarak, danışman olarak Sevgi işini kurabilirsin. Neden böyle bir iş yapmıyorsun? Dedi. Ve ben tabii ki hemen dedim ki evet, benim aradığım iş modeli, gerçekten kendi işimi kurabilirim. Girişimciliğimi başlatabilirim. Hemen markamı doğal temiz içerikli ürünlerle markamı bir kere değiştirdim. Daha sonra sistem kurmayı öğrendim. Arkadaşlar, ürün satarak, tamam ürün de satışı yapılabilir ama ürün satarak pasif gelir elde edemiyoruz. Gerçekten bir de şu var. Tavsiyenin gücü var arkadaşlar. Her şeyi tavsiye ediyoruz, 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 ediyoruz. Ne alırsak tavsiye ediyoruz. Ne beğenirsek tavsiye ediyoruz. Ama hiçbir zaman o firmanın, o markanın, şirket size prim ödemesi yapmıyor. Burada tavsiyenin gücünü de kullanarak, kendi markamı tavsiye ederek, kendi memnuniyetimi tavsiye ederek, kendi iş modelimi tavsiye ederek burada bir sistem kurarak gelir elde edebiliyorsun. Bu da çok güzel. Sosyal medyayı zaten herkes kullanıyor ama neden kendi işimiz için kullanmayalım?
Bunu da kendime çevirerek, kendi avantajıma çevirerek buradan da çok güzel insanlara ulaşıyorum ve hep beraber bir gönül bağı kurarak işimizi onlara da öğreterek buradan işimizi büyütüyoruz. Siz de benim gibi düşünüyorsanız, siz de sıfır riskle işinizi kurmak istiyorsanız adımlar çok kolay. Beraber öğrenebiliriz, beraber başarabiliriz, beraber her şey mümkün. Ve bizim çok güzel gruplarımız var, çok güzel eğitim gruplarımız var. Siz de yapabilirsiniz. Böyle küçücük mikro girişimci olup ve işinizi büyütebilirsiniz. Siz de benim gibi düşünüyorsanız, girişimci olmak istiyorsanız hemen bu videodan sonra bana ulaşın arkadaşlar. Beraber muhteşem güzel bir başarı planı yapalım. Hep beraber büyüyelim, işimizi büyütelim. Neden markamızı, kendi markamızı seçip kendi işimizi kurmayalım? Siz de benim gibi düşünüyorsanız hemen bana ulaşın. Hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum.